Kıymetli yürek, Allah insanların ne dış görünüşlerine, ne mallarına, ne de bunların ne kadar çok olup olmadığına bakar. Allah insanların kalplerinin iyilikle, güzellikle dolu olup olmadığına bakar. O yüzden dışının güzelliğinden, malının çokluğundan daha ziyade yüreğindeki iyilik, sevgi ve güzellik pınarlarına yatırım yap. Annenin ve babanın rızasını almadan hiçbir işe koyulma. Unutma ki babanın evladına duası, peygamberin ümmetine duası gibidir ve cennet annelerin ayakları altındadır. Bağış yaptığın zaman onu geri isteme. İyilik yaptığın zaman kimsenin başına kakma. Verdiğin zaman da geri gelecek diye bekleme. İşte o zaman Allah sana misliyle karşılığını verecek ve yardımcılar gönderecektir. Yaşlılara izzet ve ikramda bulun. Bir gün senin de yaşlanacağını unutma. Onları incitme, kötü söz söyleme. Etrafını güzelleştir, çevreni güzelleştir, hayatın da güzelleşecek. Bunu aklından çıkarma. Yeşili sev, hayvanları sev, koru ve kolla. Kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikin diyen Peygamber Efendimiz'i unutma. İnsanları severken bir menfaat karşılığı veya bir beklentiye dönük olarak değil, sadece Allah rızası için seviyorum de ve sık sık seni Allah için çok seviyorum cümlesini kullan. Öldükten sonra senin lehine olacak bir mazi bırak. İnsanların yararına bir şeyler yap, hayırlı bir çığır aç, evlatlarını vatanına, memleketine, milletine ve inançlarına sadık birer evlat, hayırlı birer evlat olarak yetiştir. Sakın hiç kimseyi aldatma. Elbette bir iş yaptığın zaman, bir ticaret yaptığın zaman onu imza altına al. Ama bunu yapmasan bile senin sözünün senet olduğunu herkes bilsin. Fakirlere, yetimlere, öksüzlere yardım et. Sevgi evlerini, huzur evlerini elinden geldiği kadar ziyaret et. Eğer gücün varsa da az da olsa onlara yardımda bulun. Allah'ın helal kıldığı yiyecek ve içeceklerden ye. Fakat Allah'ın haram kıldığı yiyecek ve içeceklerden uzak dur. Onların semtine bile yaklaşma. Sağlığın açısından haram olan şeylerin neden yasaklandığını araştır ve haline binlerce kez şükret. Elinle kazandığın ve emeğin olan senin için daha hayırlıdır. Birine borç vermişsen ona yeterince mühlet ver ve sıkıştırma. Senin bu duygunu istismar ediyorsa Fakat samimi bir şekilde darda olanlara yardım etmişsen ötesini hiç düşünme. Allah darda olanlara, harda olanlara, zorda olanlara yardım edenleri mükafatlandırır bilesin. Darda olanlara derman olursan Allah da senin en sıkıntılı olduğun zamanlarında yanında olacak ve seni misliyle mükafatlandıracaktır. Çocuklarını biz yaşamadık onlar yaşasın, biz yapmadık onlar yapsın, biz almadık onlar alsın mantığı ile yetiştirme. Ahlak ve maneviyat özünden sapmadan onlara sarsılmaz bir terbiye ver. Kıskançlık illetine tutulup kendin için istediklerini başkası için istememezlik yapma. Sizden birisi kendi nefsi için istediğini Müslüman kardeşi için istemezse tam iman etmiş olamaz hadisi şerifini kalbine bir muska gibi as. Kendi bireysel gelişimin için yapman gerekenleri yaşın kaç olursa olsun yapmaktan geri durma. İlim Çin'de de olsa gidip alınız diyen Peygamber Efendimiz'i örnek al. Kur'an-ı Kerim'de sık sık zikredilen akletmez misiniz, düşünmez misiniz prensiplerinin içini doldur. Öğrenme aşkını da en son nefesine kadar diri tut. Aklına nasıl düşünmesi gerektiğini, kalbine de nasıl sevmesi gerektiğini öğret. Eğer bu muhteşem iki organı nasıl çalıştırman gerektiğini bilmezsen bir ömür mutsuz olursun, unutma. Aklını da kalbine danışarak kullan. İnancını yaşamak için gayret göster ama bunun için kimseyi kınama ve zorlama. Bu uğurda gereksiz tartışmalar da yapma. Kimsenin inandıklarına hakaret etme, dalga geçme, alaya alma. Çünkü aynısını onlar yaptığında çok rahatsız olacaksın. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, sevdiriniz, nefret ettirmeyiniz diyen peygamberini sık sık hatırla. Yaşantına dikkat et. Çünkü o şekilde ölecek ve öteki aleme bu şekilde götürüleceksin. Ne ekersen onu biçersin sözünü unutma. Çünkü cennette cemale ermek için dünyada kemale ermek gerek. Bir yoksulun elini tutmamış, bir yetimin saçını okşamamış, bir fakirin sofrasına oturmamış, bir ihtiyaç sahibine çare olmamış, düşmüş olanı ayağa kaldırmamış, iyilik yapacak zaman, mekan ve insan bulamamışsan merhamet ayarlarını yeniden gözden geçir. Çünkü yüreğinde merhamet olmayanın akıbetinde cennet olmaz. O yüzden merhamet ayarlarını kontrol ederek yaşa. Hayırlı işler yapmak için kendine sebepler oluştur. Üç günlük dünyanın süsü sadece kefenin örtüsü kadardır. Paylaşma duygularını da hiçbir zaman için köreltme. Önce akrabalarından, sonra komşularından başlayarak yardım etmeye devam et. Tebessüm etmediğin gün kayıptır. Güne bu şekilde başla ve etrafındakiler nurunla aydınlansın. İnsanlar seni gördükleri için konuşmak için sebep arasınlar, uzaklaşmak için mazeret değil. Kimseyle gereksiz yere münakaşa yapma. Eğer yaptığın şakadan hoşlanmıyorsa lütfen tekrarlama. Söz vermişsen mutlaka sözünde dur. Eleştirmek için sözcükler sıralayacağına, anlamak için aklını çalıştır. İnsanların ayıplarını araştırıp hafiyecilik yapacağına hafızlık yap ve onu azaptan koru. Yaptığın ticaretini düzgün yap ve asla kimseyi kandırarak hileli mal satma, tefecilik ve stokçuluk gibi işlerin kıyısında bulunma. İnsanların hayrına olmayan işlerden uzak dur. Eşine iyi davran ve birbirinizin kıymetini bilin. Haramlarda ve yasaklarda şeytanın pisliklerinden başka bir şey olmadığını unutma. Aldatarak ve ağlatarak eşini üzme. Allah'ın kitabını en güzel yerlerde bulundurmak, en süslü eşyalara sarmak yerine onun anlattıklarını uygulamaya çalış ve günlük az da olsa okumak için gayret göster. Çünkü kalpler ancak Allah'ın kelamını anınca mutlu olur. Rabbim seni özü güzel, sözü güzel, yüzü güzel insanlarla karşılaştırsın inşallah.